Herkese selam. Ben Gacha Life Kayra. Bugün sizlerle yine değil ama yine değil aslında ama olsun. Bugün sizlerle bir tane YANDERE Simülatör videosu çekeceğiz. Annesinin modu 1980 mod. Bu arada bilgisayardan oynuyorum. Benim bilgisayarım diye bu arada. Hi hi hi. Bir tane şey üst komşu vardı. Misafirliğe çıkmıştık. Oradan işte şu an oynuyorum. Öyle. O zaman hadi başlayalım. Evet, başladık. Şimdi hepsi aynı şey yazı. Bir tanesi tıklasak bir şey olmaz. Hemen tıklayalım ve evet. Şimdilik öğretici modunu oynayacağız. Evet, her o zaman okuyalım. Her gece rüyamda onu görüyordum. Ve rüyamda onunla beraber çok güzel aile olduğumuzu görmüştüm. Biraz hızlanabilir miyiz acaba? Skip tuşu varmış ya, ben kör müyüm onunla? Bence ben artık buraları hızlandırayım. Hemen küçük bir fıtı fıtı yapıp geliyorum. Sonunda geldim ve bu yaprak kafalı kim? Şimdi öğretici modundayız. Bugün fazla komik olamayacağım sanırım bugün çünkü çok ciddiyim. Kusura bakmayın ama elimden geldiği kadar komik olmaya çalışacağım. O zaman ben biraz daha fazla fıtı fıtı yapıp geleyim, yoksa video çok uzayacak. O yüzden özür dilerim. Kızı öldürdüğüm sahneye gelince göstereceğim. Şu anlık bu gerçek mod değil, öğretici modudur. Ya ben niye robot gibi konuşuyorum ya? Tövbe estağfurullah. Dedim. Mükemmel müziklerim var ya. <laughs> Selam aleyküm. Kız ne kadar cahil kız. Tuvaletin kapısında duruyorum. Ayaklarım bile görmüyor. Aa, Rubiye Çay. Dolabıma not bırakan sen miydin? Evet, bendim. Kızıl Kundi. Ya bu bana da benziyor ya. Tövbe estağfurullah. Benim saçım kızıl değil de neyse bir şey olmaz. Şimdi... Aa, bu çok utanç verici. Ne olmuş ki? <clears throat> Bana ne demek istiyorsun? Seni bıçaklamaya geldim. <laughs>
You can't have him. He
Bunun kanı niye çiçekli oldu? Kan olması gerekmiyor muydu? Neyse. Şöyle hemencecik kime ne sokuyorum be abla, gözünü seveyim. Normalde bu Play Store'da yok. Dosya indirerek oluyor. Hemen deterjanlı suyumuzu, pardon, çeşmeden doldurduğumuz suyu hemen deterjana koyuyoruz ve siliyoruz. Şimdi bu paspasımızı alalım ve cinayet işlediğimiz yere silelim. Güzelce silelim ki sonra belediye başkanı bizi bıçaklamaya gelmesin. Bıçak.
Disposed of the girl who is trying to steal my senpai.
İnşallah sonraki gün bir düşman gelmez.
I cleaned up all the evidence. I left no trace of what I had done.
İz bırakmadığımı düşündüm.
I thought.
Ta ki o kanı görene kadar.
The police investigated the girl's disappearance.
Ayol hangi cetvel parçası bunu yapmaya kanmış?
They found a single blood stain that I failed to clean up.
Yani ben yapar mıyım öyle hiç?
To make the police begin investigating the girl's disappearance as a possible murder case.
Sizin bence 4 dakika 10 saniye ve 7 saniyesinizi çalmayın, buraya hızlandırayım.
Murder at an elite school was big news.
Hazır tam videonun ortasında size bir tane arkadaşım var, onun kanalını söyleyeyim, kanalını. Çünkü onun hedefi şu an 100 olma ve bir tane daha hedef vardı, o 300'dü sanırım, bir tane short videosunda görmüştüm. Rüzgar Tunağan 96 76'ya abone olursanız çok mutlu olurum. Bu ara çünkü abonelikleri fazlasıyla düştü. O yüzden. Olun da işte. Doykota doykota tanem beni doykota. Ya bunların hepsi renk renkli ya. Kepaze gibi ya. Tövbe estağfurullah. Ya çorapları babaannemin çorabı gibi ya. Tövbe estağfurullah. Bu arada <clears throat> bizim düşmanımız öldü değil mi? Öldü evet. Şimdiki bu haftaki düşmanımız şu pembeli olacak. Şu pembeli. Şu var ya şu. O, bu değil pardon. Sen biliyorsun evet. Sen sizleri bilmiyorum açık değil. Bakalım yarın bunlar ne yapacak? Dinleyelim. Bu arada 5:59'da okuldan çıkma saatimiz geliyor. Ben yeni öğrendim. İlk turda var çünkü, üzüleyim. Söylemeyi unutmuşum. Öyle. Bu arada yemeğine zehir koyduk, haberiniz olsun. Ben o bölümü sanırım koymamışım. Özür dilerim koymadıysam eğer.
Şimdi bir artık okul bitsin de ya da kurtulsak. O zaman ben hızlandırayım, sizin canınız sıkılmasın. Bu arada bu peçeteye benziyor bunun kafası. Peçete. Geriye kalan 3 gün. Evet. 3. günümüze o zaman geçelim. Ve geldim. Ay elim çıtladı. Neyse bir şey olmaz. Sizin canınız acımadı ya, bir şey olmaz. Burada anime çizimleri var. Burada kapı. Okul. Gitmek. Hangisini götürelim? Biz bir şey götürmeyelim. Keşke makas götürseydim. Orada makas vardı kız. Neyse bir şey olmaz. Evet, burada kontroller falan var. Bakın. Şimdi bakmayın çünkü gitti. Evet. Dinleyelim. Bunların konuşma sesi çıkmıyor. O zaman okuyalım. Önemli bir şey söyleyeceğim. Bu arada kanalımda 3 tane partlı olan Scary Teacher videolarım var. Onları da izlerseniz çok iyi olur. Oynatma listesi yapacağım az sonra. Bölüm çünkü yüzden. GLM'lerim de var. Onları da izleyebilirsiniz. Ne zaman getirmemi istiyorsun? 5:15 PM'de getirebilirsin. Tamam. Getireceğim. Ona iyi bak. Öyle mi? Tamam. Bize çalarız o zaman. Sana sokacağız. <laughs> Bir şey diyeceğim ama bizim senpai'miz yani duvara baksan duvar daha yakışıklı ya. Duvar diyorum ha, yanlış anlamayın. Çakarım yoksa. Evet. Pembeli kız arkadaş olduk bu arada. O yüzden bize her zaman selam veriyor. Kız o ne tövbesi? Evet. Kızımız biraz gitsin ve biz de kitabını alalım. Bu arada çantasına bakabiliyor muyuz? Aa, bakabiliyoruz. Hemen şu kitaplar kısmına basalım. Hemen bunu çalalım. Magazin falan var. Şöyle bakalım. Tamam neyse sonra beraber bakarız sizinle. Çıkalım. Kötü bir şey yapmayalım hemen. O yüzden hemen çıkmaya basıyorum ama çıkamıyorum. Tamam çıktım. Bize niye bakıyor? Sağlam yok. Kaşıklı.
Neyse. Şimdi biz hemen işimize geri dönelim. Hemen oturalım. Dersimize girelim zaten. Biz kitabımızı aldık. Bu sanırım fen ya da biyoloji gibi bir şey. Biz kaldığımız yerden devam ettirelim bu dersi. Sonra ederiz zaten bir şeyler. Beynimizin şeyleri, fonksiyonları şey etmesin. Evet, kızımız şu an kitabını arıyor. Benim de uykum geldi. <laughs> Uyumak istiyorum ama sizin için video atıyorum. Evet bak bak evet. Eteğin altı gözüküyor burada. İki tane erkek var. Allah'ın namussuzu. Da canlı yayın atsam bakar mısınız diyeceğim ama herhalde bakmazsınız. Çünkü bir keresinde açmıştım. O tutmamıştı. Sonra geri silmiştim. Şimdi de bakmazsınız herhalde. Neye bastık biz? Tamam çıktım, bir şey yok. Sorun yok. Oyun sıfırlanmadı. Geçiyoruz. Evet.
Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım. Liralarım döküldü le toplayamadım.
İnşallah YANDERE Simülatör benim bu videomu görmez. Görürse artık yani evime kadar şey eder. Yani özür dilerim, yapacak bir şey yok. Bu arada yandan biraz ses geliyor çünkü saçımı zorluyorum. Yanıyorum. Topuz yapıyorum yani. Yemeğimize zehir koyduk değil mi? Evet. Bu arada ben bu tur iki... Ya bak zaten dandene benzer saçım var. Bana da bu da bir şey küfür ettirme. Senin o 3 santimlik şeyini bir koparırım. Var ya, sünnet olmana gerek gelmez, anladın mı beni? Neyse ölmedik en azından. Şimdi okuldan şurada duralım. Evet. Senpai kitabı kaybettik. Geldiyse gali. <laughs> Bu arada Demon Slayer'ın 5. sezonu gelmiş. Çok güzel. İzleyin bence. Zaten ben şu an 3. bölüm 3. sezondayım. 4'e geçtim. 5'i yani girmeyi çok hevesliyorum öyle. Naruto da herhalde bir ara başlayacakmış. Şöyle duydum. Ya başlar ama ya durmaz o Naruto. Naruto ben gerçek hayatta öldü mü onu bilmiyorum. Ölmüş de olabilir. Naruto kaç yıllık bu arada? Şey yıllık olduğunu biliyorum orada gösteriyor ama şu anlık aklıma gelmiyor, özür dilerim. Naruto da başlar herhalde. Üzülmeyin. Olacak elbette ki. Bu arada ben videoyu biraz kestim. Çünkü çok uzun olurdu yüzden. Ya bu arada Senpai hiç yakışıklı değil ya. Yemin ederim benim çalışma masamdaki ayı bile çok güzel ya. Ya en azından onların... Neyse. Laf yok yani. <clears throat> Tuvalet parçası geldi yine. Öyle. Bu arada biz <clears throat> 6 aylık bir tane villa kiraladık. Ona size virgolunu yapacağım. Göstereceğim. Hatta shorts'ta yüzümü de göstereceğim. Ben göstermişim hatta, hatırlıyorum. 5 kere falan gösterdim size. Tutmamıştı. Ama benim takipçilerim bakmıştır herhalde. İnşallah ama. Şu an şehire geldik. Evet. İlk oyunumuzu ben burada oynayacağım. Hem de orta zorluğu seçtim. Biz kolaya kanmayız kardeş. Burayı ben hızlandırayım. Bence yemeklere zaten ben mi pişiriyorum, aşçı mı pişiriyor işte bilmiyorum. Aşçı pişiriyormuş, evet. Bunlar gelsin, ben hızlandırayım. Arkaya da erik dalı koyayım. Onun ismi neydi lan? Müziğin ismini unuttum. Neyse işte. Zaman zaten gittikçe azalıyor. Hemen ben müziği koyayım, geliyorum.
Atlayamadım Murat Gil'in damından atlayamadım. Liralarım döküldü le toplayamadım.
Bu arada ilk işimden 121.94 kuruş aldım. Evet. Öyle. Ve şimdilik sizin zamanınızı çok çalmamak istiyorum. İkinci bölümde geri geleceğim. Ve şunu demeyi yine unutmayayım. Arkadaşımın kanalı Rüzgar Tunahan 96 76'ya abone olursanız çok mutlu olurum. O da mutlu olur. Kendinize iyi bakın. Değerli zamanınızı ben çalmayayım. O zaman görüşürüz.